Bana yetişemedi, arkadaki arabayı bekle.
Tamam kaptan, tamam, fazla uzatmanın bir anlamı yok.
İki gözüm. Şimdi hadi bir tarafı kırıldı.
Tamam, tamam, tamam.
Müsaade et, bir tarafı kırıldı. Kamera kayıtlarında da binerken kapı...
Tamam, o konumda sen haklısın. Bir daha sizin de haksızlığınız var.
Hayır ama haklı.
Ücretsizleri almıyorsunuz.
O beni ilgilen, benim sorunum değil.
Ben belediyede çalıştığım halde öde bir saniye.
Bak bak şefim, almayanı şikayet edin.
Para etmiyor işte. Şikayet para etseydi siz de.
Şimdi araya girdi, kolu kaldı, bacağı kaldı, kırıldı.
Ya tamam, o kadar azalmanın icap etmez azaltma.
Babacığım ben taşıyamam o sorumluluğu, edemeyem. Ben kendi derdim bana yeter.
Ya tamam kaptan da hadi.
Ben de kalkın kırığıyla çığıyla uğraşayım.
Ama bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz olmaz.
Herkesin derdi var babam, kimse dertsiz yok.
Bak bir tarafı aile gidip ailesinden bir defa hastahanesiyle uğraşacağım.
Bu halka açık arabadır. Mecburi halkın derdini çekeceksin.
Bak diyorum ki sen ben ne diyeyim sen ne diyeyim.
Sen haklısın.
Ben senin derdin çekemem. Ben yolcu taşırım.
20 kelime söyledin, yeterdir yeter.
Ben dert çekemem.
Ben rahatsız oldum bak.
Ben yolcu taşıyorum.
Yaşlıdır, büyüğümüzdür, icap etmiyor.
İki gözüm. Bak bak bir tarafı kırıldı. Şimdi sen bunun hesabını verebilir misin ailesine?
Ya diyor ki sen haklısın ama uzatma diyor, uzatma.
Ya ben sana diyorum ki bak sen haklısın konumunda.
Başıma gelmiş babam, benim başıma gelmiş.
Ya
Sen içimiz
Allah
uzatma işte,
yanmış.
Ya ne kadar uzatıyorsun ya.
uzatma işte.
Vallahi billahi tillahi ya.
Uzatma işte.
E dayıcım yapmayın böyle, elinizi öpeyim. Sonra olan bize oluyor.
diyor, diyor ki sen haklısın.
Yok yok, sen yaşlı olduğum için sen almak istemiyorsun.
Babam ben
Ya ben niye almayayım? Bak sabahtan 20 tane ücretsiz almışım.
Almışsın işte, almışsın işte, almışsın işte.
işte onun tepkisini gösteriyorsun ha.
Niye almayayım? Niye almayayım? Bak senin
Tepkisini gösteriyorsun ha.
İnecek oraya, inecek.
Ücretsizin tepkisini gösteriyorsun ha.
İnecek bak.
Bir insanı o kadar azalmanın hakkın yok ha.
İnecek bak.
iki gözüm, onu da beni zor durumda bırakma hakkı yok.
Daha hadi o zor durumda.
Bak burada kamera kayıtları var. Bir şey olsa olan bana olur.
Aç, aç hele aç. Senin dediğin de ama öyle olsun.
O kadar uzattı sen ya.
Aç.
Biz milletin derdini çekmeye mecbur değiliz. Biz yolcu taşıyoruz sadece.
Ya sen ne demek istiyorsun dostum?
E ama sen diyorsun milletin derdini çekersin. Mecbur değilim taşımaya.
Hemşerim bak sizde çok haksızlık var.
Yapmayacaksın o zaman. Çekmiyorsan
Hemşerim
İki gözüm, biz
yapmayacaksın.
bak.
dert çekmiyoruz. Biz yolcu taşıyoruz. Biraz düşün düşün.
Tamam devlet bu hakkı bunlara tanıtmış, almak zorundasın.
İki gözüm, ben almıyorum dedim mi?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Genç olsaydı, bir genç olsaydı ölseydi sen onu bu
Bak sen beni dinlemiyorsun ki. Sen
Demez ya.
kadar tepki göstermez.
dinlemiyorsun beni. O yaşlıdır.
Yazıktır ya.
Bir tarafı kırılsa ben onu kaldıramam.
Kırılsın ya. Kırılsın sana ne? Kırılsın.
Ne?
İşte kafa bu kadar var. Sizin zihniyet bu kadar.
Bu kafa bu kadar değil. Siz biz hadi görüyoruz, görüyoruz.
Ya ben niye almayayım?
Ya ben bak belediyede çalıştığım halde kaldırıyor saç beyazdır ya, o ücretsiz
Niye? Niye?
Ha, ya ben kefim
almıyorlar kardeşim.
Ya almayan bak bak.
benim başıma ben kefim çıkarıyorum.
Almadı plakasını alın şikayet edin.
Biliyorum ha.
Ben fotoğrafını çekiyorum, şikayet ediyorum,
Ya getir
Edin.
para etmiyor para.
belediyede getir para etmedi.
Yani onun derdini ben çekeceğim.
Valiliğe getir ya.
Bir tarafı kırılacak, ben mi taşıyacağım onun derdini?
Valla usta, sen haklısın, haksız duruma koyuyorsun kendini.
Aynı bak, bitti gitti işte.
Yani sen haklısın.
Siz boş, siz mantıksız konuşuyorsunuz. Sen milletin derdini çekmek mecburiyet diyorsun. Kimse kimsenin derdini çekme mecbur değil.
İşte bu halka açık olduğu için mecbursunuz.
Ben ne diyeyim, o bana diye halka açık. Dolmuş da halka açıktır.
O da açıktır. O da mecburdur.
Ya kimse kimsenin derdini çekme mecbur değil.
Ya iyi insanla herkes geçinir. Önemli olan cahil insanla geçinesin ya.
Memleketin %90'ı cahil. Hangisiyle uğraşırsın?
Senden başka kimse cahil yoktur.
Belli oluyor konuşmanızdan.
Senin konuşmandan bellidir.
Sizin konuşmanızdan belli oluyor.
Valla cahilliğimiz.
Sen bir memura bu şekil konuşabilir misin?
Haklıysam her türlü konuşurum.
Hiç konuşamazsın.
Valla bizim cahilliğimiz hepsi 20 milyon para.
İnan var mı?
Hepsi 20 milyon para.
He.
20 milyon derdinde değil ya. İşte kafa bu kadar çalışıyor. Biz 20 milyon derdinde değiliz. Ay mübarek düşecek, bir tarafı kırılacak. Hadi işimizi bırak, hadi gidelim onunla uğraşalım.
Ya daha hadi o kapat. Yarım saat Yarım saattir boş konuşsun.
Hesabınıza geldiği gibi konuşursunuz ancak. Boş, kim boş konuşuyor belli oluyor.
He.
Biz ne anlatıyor, o düşmüş değil, düşsün kırılsın belli olsun.
Göre içeri falan.
Çiğ.
İçeri, içeri.